Merhabalar. Sen Olsan Ne Yapardın programındasınız. Yine bu hafta bizimle birlikte bazen duygusal anlar yaşayacak, bazen de çok eğleneceksiniz. Bakalım bu hafta hangi iyi insanlar bizimle birlikte olmuş? Çocuklarımız bizim en değerli varlıklarımız. Günlük hayatın koşuşturmasında onları başkalarına emanet etmek zorunda kalıyoruz. Bazı kötü niyetli kişilerin yaptıklarını haberlerden izliyoruz. Bununla da yetinmeyenler var. Görüntüler çok üzücü. Buradan yola çıkarak bir bakıcının küçük bir çocuğa yapacaklarına halkın tepkisini görmek istedik.
Onu içince hep böyle uykum geliyor.
Bahçeli evlerde bir pastanede sıradan bir gün. Müşteriler arasında bizim oyuncularımız da var tabii. Güzel mi güzel küçük bir oyuncumuz var.
Sadece başım dönüyor.
Bir de rolünün hakkını veren kötü bakıcımız.
Ne kadar inat bir çocuk oldun sen ya. Of.
Bugün senaryomuzda çok yaramaz bir kızımız
Ya istiyorum ben pasta, bana ne?
ve onun bu durumundan rahatsız olan bir bakıcımız var.
Melek, susar mısın lütfen?
Ama o da ne? Bakıcımız çok tehlikeli bir çözüm bulmuş bu duruma. Minik oyuncumuza uyku ilacı verip sürekli onun uyumasına sebep oluyor. Çevredekiler ne mi yapıyor? Bunu görmek için kameralarımızı mekana yerleştirdik. Zor durumu yaratan herkes oyuncumuz.
Hep böyle uykum geliyor, başım dönüyor benim. Falan gibi böyle şey yapacaksın biraz inandırmak için, tamam mı?
Oyuncularımızı yönlendirebilmek için kulak içi alıcılar yerleştirdik.
Kayıttayız çocuklar, kolay gelsin.
Melek kadromuzun en küçük oyuncusu ve bugün içeceğine ilaç atılan çocuğu oynayacak. Küçük oyuncumuzu rolüne hazırlıyoruz.
Şimdi bir deneme yapıyoruz. Hani bana ne bana ne istemiyorum, yap bakayım.
Bana ne, bana ne istemiyorum.
Kötü bakıcı rolünde oynayacak oyuncumuz Hazal da hazırlanıyor. Efe profesyonel oyuncumuz ve bugün garsonu oynayacak. Sibel de işbirlikçilerimizden. Bakalım bu kafeteryada küçük oyuncumuza kimler yardımcı olacak?
Dükkandan portakal suyu isteyin, rengini kıyaslayabilirsiniz bile yani.
Beyefendiler birazdan olacaklardan habersiz sohbet ediyorlar.
Bana pasta söyler misin?
Söyleyemem. Sabah yedim pastanı.
Ya istiyorum ben pasta, bana ne?
Melek, susar mısın lütfen? Yok pasta, bir şeyler içmeye geldik işte.
Bana ne ya, bana ne?
Bana ne ne ya? Melek ne yapıyorsun?
Bana ne?
Melek kendine gel.
Bana ne?
Melek.
İstiyorum.
Pasta, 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 pasta.
Pasta.
Melek otur şuraya diyorum.
Ya çekme kolumu be. Acıyor zaten.
Kalkmayacaksın bir daha ayağa.
Hiç rahat vermeyeceksin değil mi sen bana? Vermeyeceksin. İlla, illa zorla bana.
Ben hasta değilim.
Bağırma. Bağırma.
İçmek istemiyorum.
İçilecek, bu içilecek. Sen böyle davranmaya devam ettikçe içilecek.
Annem bilmiyor ama onu verdiğini.
Annem bilmiyor mu onun verdiğini.
E her şeyi bilmesin annen. Annen sana hamburger aldığımı da bilmiyor. Yerken iyi ama. Ben lavaboya gidiyorum. Kıpırdama. Geldiğimde de o bitmiş olacak.
Bakıcımızın lavaboya gitmesiyle bakın neler oluyor.
Sen bu ilacı hep içiyor musun?
Bazen.
Annem biliyor mu ilaç içtiğini senin?
Uykum geldi çok az.
Kızımız ilacın etkisiyle uyumaya başlıyor.
Allah Allah. Tatlım iyi misin sen?
Kötüyüm.
Kötüsün. Ya pardon, şey bir ilaç içirmiş, sonra kötü olmuş da niye ilacı biliyor musun? Gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Şey dadısıymış da.
Yok, görmedik biz.
Hay Allah ya.
Ya dışarıda çocuğa öyle bir şey yapmaz herhalde.
Beyefendi olaya müdahale ediyor.
Nasılsın? Ali ateşi falan var mı? Baktınız mı?
Yok bir şey yok. Tatlım. Kalksana.
Ağlıyor mu?
Ne oldu, neyin var?
Bir şeyim. Sadece başım dönüyor.
Başın mı dönüyor?
Evet.
Hastaneye gitmek ister misin?
Hayır.
Bakıcımızın gelmesiyle olay daha da karışıyor.
Bir şey mi oldu?
Çocuğun başı dönüyormuş da.
Aa, niye?
Kendini kötü hissediyor herhalde.
Melek iyi misin?
Kötüyüm.
Niye? Ne oldu canım?
Hastaneye falan
Çünkü ilaç, ilacı bana verdin.
İlaç mı?
Ee, az önce de söyledi, bir ilaç vermişsiniz.
Ne ilacı? Yok canım, ne ilacı vereceğim çocuğa?
Yani ben de gördüm ama.
Siz emin misiniz gördüğünüzde?
Eminim. Emin olmasam gelemem böyle güvenle.
İyi misin canım?
Annemiz de mekandaki yerini alıyor ve tansiyon yükseliyor.
Sıkıntın mı var? Bir şey mi oldu?
Ya
İlaç
Ne oldu? Ne oldu çocuğa?
Ay bir şey olmadı, ne olacak çocuğa? Aa.
Ay ne oldu ya? Anlayamadım. Efendim canım. Ay bebeğim ne oldu aşkım?
Siz bir şey gördünüz mü?
Biz görmedik de ama iki insan söyleyince yani.
E yani
Ama şey bir anda kötü olduğunu gördünüz değil mi?
Evet, bir anda kötü oldu çocuk.
Aynen, az önce oynuyordu bu çocuk.
Evet.
Çantana bakabilir miyim lütfen?
Ay yok artık.
Ama çok rahatsız oldum. Şu an bak iki kişi bir şey söylüyor burada. Çok özür dilerim, bakmak zorundayım. Çocuğum çünkü söz konusu. Bu ne?
Ay ne var? Hiperaktif çocuk, ben de biraz sakinleşsin diye veriyorum.
Sen iyi misin?
Ay iyiyim tabii, ben uğraşıyorum.
Hemen şu an kocamı arıyorum. Ve senin için gerekli ne işlem varsa hepsini yaptıracağım. Bu yaptığın resmen terbiyesizlik. Paranı mı eksiktik, ne yaptık sana? Ne zararımız oldu?
Kötüyüm anne.
Ay canım benim ya.
Arayalım mı şeyi?
Ay, ay bir dakika, bir saniye. Önce ben bir eşimi arayayım. Bir dakika ne olursunuz bir dakika. Şu an var ya resmen şoktayım. Şok geçiriyorum. Gerçekten şok geçiriyorum şu an ve acayip sinirliyim. Gerçekten şoktayım yani. Başıma gelene inanamıyorum.
Efendim merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Buyurun.
T R T bir'de yayınlanmakta olan Sen Olsan Ne Yapardın adlı programa konuk olarak aldık sizi.
Yani bir şey oldu sandık bir anda, biz de bayağı bir heyecan yaptık, telaş yaptık. Annesini telaşlanınca, korkunca biz de korktuk açıkçası.
Hepsi oyuncularımız onlar. Evet.
Gerçek anne de değil.
Gerçek anne de değil.
Biz öyle zannediyorduk.
Hepsi oyuncularımız.
Annesinin telaşlanması daha bir korkuttu bizi.
Evet.
Hep böyle müdahalede bulunuyor musunuz haksızlıklara gördüğünüz?
Böyle direkt bir haksızlık görürsek tabii ki müdahalede bulunacağız.
Yani
Hele bir çocuk olunca siz.
Aynen öyle.
Karşıdaki çocuk yani. Kendini savunamayan bir insan.
Çocuğa sakinleştirici veren kötü bakıcıya tepkiler birazdan.
Sakinleştirmek için veriyorsunuz ama...
Şimdiki müşteri mekana tek başına gelen bir beyefendi.
Yanında pasta söylesen ne olur?
Melek uzatma. Ne kadar inat bir çocuk oldun sen ya. Of. Şu işin bitse de kurtulsam senden ya. Annen gelse de bugün bitse yani artık.
Bir tane pasta yanında olsa olmuyor mu?
Ya Melek. Yeter. Yeter.
Çıkar ilacı canım. Çıkar ilacı.
Başka türlü susmuyorsun değil mi Melek? Olmuyor yani.
Hmm, yine mi olmuyor?
Sus diyorum. Sus.
İstemiyorum.
Yaramazlık, yaramazlık, yaramazlık. Bana da başka şans bırakmıyorsun Melek.
Beyefendi olayı fark ediyor. Bakın neler olacak.
Ben tuvalete gidiyorum. Geldiğimde o bitmiş olacak. Tamam mı? Tamam mı?
Esne, esne Melekciğim. Koy kafanı öyle.
İyi misin?
Kötüyüm.
Katlı ilaçtan herhalde.
Ne?
Bir şey kattı ama içeceğim. Ne bileyim, rengi değişti portakal suyunun.
Annem biliyor mu?
Hayır.
Annemiz geliyor ve bakalım neler olacak.
Bir şey kattı içine. Hatta rengi değişti dedi.
Ne kattı? Allah Allah.
Bir şey kattı portakal suyuna.
Bir şey mi kattı? Ne katmış olabilir ki portakal suyuna? Allah Allah.
Hatta şey bile yapabilirsiniz. Bir tane daha portakal suyu isteyin. Rengini kıyaslayabilirsiniz bile yani.
Bakıcımızın lavabodan dönmesiyle ortalık karışıyor.
Çocuğun portakal suyuna bir şey mi kattın hayatım?
Yo. Ne katacağım?
Ablam portakal suyuna bir şey kattı mı bebeğim?
Evet.
Ne kattı aşkım?
Ne?
Bilmiyorum.
Bu ne ya? Bu ne?
Yazıyor üstünde işte. Ne var? Çok hareketliydi. Ben de birazcık koyuyorum yani içine. Allah Allah, birazcık sakinleşsin diye.
Ay inanmıyorum yaptığına.
Merhaba. Ne hissettiniz müdahale ederken?
Çok farklı bir duygu ya. Anlatılmaz bir şey yani sonuçta. Hani kimsenin başına gelmesin de çok farklı yani canınızı kanınızı emanet ediyorsunuz. Emanet ettiğiniz kişi hani böyle bir şey yapması ya tarifi imkansız bir şey ya. Ya o an insanın gözü dönüp ne yapacağını bile bilemez yani.
Sevgilisine şiddet uygulayan adama tepkiler birazdan.
Karşında kadın var, kadın.
Bu defa iki masada oyunumuzun içinde.
Bana ne pasta istiyorum, bana ne pasta istiyorum, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Melek otur şuraya. Melek, Melek.
Beyefendi olayı fark etti.
Bakıcıya bak.
Lütfen.
Küçük bir parça alsanız aslında.
Lütfen.
Otur çabuk. Çabuk.
Tamam, tamam.
Otur şuraya. Kalkmayacaksın bir daha yerinden. Hiç ağzını açma.
O ne? Ya yine mi ondan? Hep içiyorum.
Şşt. Bağırma.
Koyma. Koyma. Lütfen.
Sus diyorum, eve gidersin, varır yatarsın.
Bakıcının lavaboya gitmesiyle işbirlikçimiz Sibel de olaya müdahale ediyor.
İçme sakın. Tamam mı? Yok. Bırak onu. Hiç içme. Gel. İçine ne koyduğunu biliyor musun? Siz de gördünüz değil mi?
Sürekli veriyor mu? Nedir o? Yani niçin veriyorum sana?
Dışarı çıktığımızda veriyor böyle.
Dışarı çıktığımızda hep veriyor böyle.
Dışarı çıktığınızda veriyor.
Bu bir nevi sakinleştirici falan olmasın?
Bilmiyorum, göremedim ben de tam olarak da.
Sen bunları annene söylüyor musun? Anlatıyor musun?
Hayır, çünkü izin vermiyor.
Sana zarar verebilir o verdiği.
Galiba çantasında ya da yan, yanına almıştır.
Şu an başın ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Uykun geliyor mu?
Geliyor.
Biz polisi mi arasak acaba?
Bilemedim şimdi yani ne koyduğunu da bilmiyoruz ki.
İstemediği bir şey koyduğunu gördüm.
Aynen, rengi değişti çünkü.
Çok
Anne!
Annemizin içeri girmesiyle iki masada olayın içine giriyor.
çocuğun istemediği bir şey koydu limonatanın içerisine ama
Ay zaten kızım iyi misin?
biraz sert mizaçlı bir kadın. Biz, ben hani
Bizim yanımıza çok iyi davranıyor ama.
Vallahi burada gerçekten
Bilemedim.
demek ki siz yokken daha farklı oluyor herhalde.
öyle değil yani.
Bakıcımızın lavabodan dönmesiyle ortalık karışıyor.
Çok gerginim şu anda. Ee, hanımefendiyle beyefendi bir şey söylüyorlar. Sen ne verdin Meleğe?
Ne?
Meleğe ne verdin Hazal?
Biz gördük, içine bir şey kattınız hanımefendi.
Siz limonatanın içerisine kattığınız bir şey oldu kırmızı renkte.
Aa, iyi misiniz hanımefendi? Hayır canım, katmadım ben bir şey.
Verir misin bir dakika? Yok artık falan yok.
Evet oydu, evet.
Hazal bu ne?
E ne var?
Hazal bu ne? Sen ne yapmaya çalışıyorsun bize?
Sakinleşsin diye işte.
Ne yapmışsın sen böyle? Bunu ne kadar zamandır veriyorsun? Bir şey yapar mı acaba? Polis çağırın lütfen. Garson bey hemen bir polis istiyorum lütfen. Hemen çok acil polis istiyorum. Tutuklasınlar. Ha yok, sakinleşecek gibi değil.
Ee, şey, ben şahit gerçekten olurum. Beyefendi eğer hani izin verirse o da olur.
Bunu nasıl yaparsın ya? Sen bunu bana nasıl yaparsın? Önce polis çağırın. Tutuklatacağım.
Ee, siz de şahit olur musunuz?
Tutuklatacağım. Siz de şahitlik yapın lütfen lütfen.
Olurum çünkü çocuk çok acıdığını ve başının ağrıdığını söyledi.
Ay.
Sakinleştirmek için veriyorsunuz ama belki
Ah.
Ya azıcık veriyorum
ileride yan etki yapacak.
Hay Allah'ım inanamıyorum.
çocuğa, ne olacak?
Başımıza gelenleri ya kocama söylesem şimdi beni de öldürecek.
Allah Allah.
Yemin ederim beni de öldürecek.
Bir şey mi olmuş çocuğa işte?
Çünkü alma dedi, işe alma dedi. Hanımefendi çok kötü olacak senin için. Kötü olacak senin için.
Biraz küçücük çocuğa yaptığınız biraz hiperaktif diye doğru
Ya ne yap?
Bacak kadar çocuğa.
değil.
Ne yapmışım ki?
Ama ileride büyük bir sıkıntıya yol açabilir o verdiğiniz şey.
Ya tamam bir şey yok yani. Siz bu kadar büyüteceğiniz bir şey yok.
Merhaba efendim. Olayı izlediniz. Hepsi oyuncularımız.
Hay Allah, elim ayağım titredi ya. Hanımefendinin o kadar sert mizaçlı olması başından beri zaten dikkatimi çekti ama müdahale etsem mi etmesem mi, hani güvenerek e, yanınıza aldığınız birisinin hani sizi yokken bilmediğiniz zamanlarda, görmediğiniz zamanlarda kalabileceği, maruz kalabileceği davranışlar, hareketler. Çocuk da çok şeker açıkçası. Kayıtsız kalmak mümkün değil.
Efendim merhaba, afiyet olsun.
Merhabalar, korkuttunuz bizi. Telefonla görüşüyordum aslında. Telefonla da sağlıklı bir görüşme yapamadım. Çünkü bir anda hani arka masada sesleri duyunca, yani özellikle çocuğun annesi, hanımefendisi beni çok korkuttu.
Sen olsan ne yapardın da birazdan.
Kendi içinizde çekersiniz ve nasıl konuşursanız konuşabilirsiniz.
Yine mi o ilaç?
Hiç ağzını açma. Hiç ağzını açma.
Bıktım o ilaçtan ya.
Hiç ağzını açma. Sen istedin.
Şimdi mekanda öyle bir misafirimiz var ki tam yerine geldi desek olur yani. Kendisi bir hemşire ve olaya müdahalelerine lütfen dikkat edin.
Tatlım içmesene sen de o zaman.
Siz konuşmasanız şimdi ben konuşacaktım.
Gerçekten. Yani bir tek ben mi tedirgin oldum dedim ama.
Ben korkuyorum şu anda yani ne desem ne yapsam bilmiyorum ama annesi değilse.
Neyin nesi olduğunu gördünüz mü?
Evet.
Ne
Ya oraya geleyim mi, ne yapayım?
Tabii tabii buyurun.
Hemşire hanım işbirlikçimizin yanına geliyor.
Ya da şurup falan mı acaba?
İşte ne olduğuna emin olsam.
Ama hareketleri falan da normal değil çok da. O zaman ne yapsak?
Hı.
Bir kağıt kaleme bizim numaramızı yazalım. Kız annesinin annesine versin kağıdı, bizi arasın.
Hı.
Öyle daha iyi olacak.
Olur.
Hanımefendi numarasını yazıp çocuk oyuncumuza vermek istiyor.
Sen bunu cebine koyacaksın. Sonra annene vereceksin. Annem beni arayacak, tamam mı?
Annemiz içeri giriyor ve ortalık fena karışacağa benziyor.
Siz içirdiği şeyi biliyor musunuz? Biz biraz tedirgin olduk da kızınıza içirdiği şeyi biliyor musunuz?
Sağ ol. Ne için, ne için, ne içirmiş olabilir çocuğuma?
Yani bilmiyorum ama davranışları falan da normal değildi. Biz tedirgin olduğumuz için şimdi numaramı verecektim. Siz beni ararsınız diye.
Hanımefendi gerçekleri söylemekten çekinmiyor.
Davranışlar çok kötüydü.
Nasıl, ne anlamda?
Otur yerine, ben sana ne söyledim falan.
Ay, altı aydır bizimle birlikte hiçbir sıkıntı yok. Evde gayet iyiler ama.
Antibiyotik falan yoksa bir şey içirdi. Kız da dedi ki benim başım dönüyor.
Aynen.
Hayatım hep mi içiriyor?
Evet.
Bu ne? Bu ne?
Ay bir şey değil ne?
Hazal bu ne?
Bunun uyku ilacı zaten.
Ne olursun bir şey verin bana, su bir şey verin.
Ben zaten burada oturuyordum. Bayan da burada oturuyordu. Herkes de görüyordu yani.
Aman Allah'ım.
Bizi mi dinliyorsunuz?
Sizi dinlememize gerek yok. Siz zaten bağırıyorsunuz. Herkes duyuyor.